Sual. Şimdi hürriyet bahsini sual edeceğiz. Nedir şu hürriyet ki o kadar te'vîlât onda birbiriyle çekişiyor ve hakkında acip garip rüyalar görülür? Yani hürriyet, özgürlük dediğin şey nedir? Bugün <clears throat> Gezi Parkı'ndaki insanlar da özgürlük diye çıkıyorlar. İşte memleketini terk eden insanlar da özgürlükleri peşinde ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Böyle bir tablonun içinde bu özgürlük nedir? Hani kimisi sapık hallerine bir nevi özgürlük manasıyla sahip çıkarken tarif bile etmek istemiyorum, anlıyorsunuz. Yani bu tip insanların özgürlük adına dile getirdikleri bir hürriyet tanımı var. Üstadımız onu söylüyor. Nedir bu şu hürriyet ki? Bir taraftan Abdülhamit Han'a da hürriyet düşüncesiyle karşı çıkan Jön Türklerin tablosu vardı. Ama bir taraftan hürriyeti müsbet manada isteyen insanlar da vardı. Bu ikisi aynı şey midir? İstenen şey oradaki ikisinin adı da hürriyet olması. Hatta geçenlerde bazı siyasi liderler de Türkiye'de hürriyet, özgürlük, adalet, müsavat bir takım şeyler söylüyorlar. Aynen Abdülhamit Han'a benzeterek söylüyorlar bunu. Allah fırsat vermesin diyorum. Yani şimdi buradaki tablonun içinde bu hürriyet nedir ki? Bu hürriyetin tanımı nedir ki? İnsanlar bu kadar aynı hürriyet hakkında böyle acip, garip, birbirinden farklı tanımlamalar yapıyorlar. El cevap. 20 seneden beri, 1910'dan geriye 20 sene sayın, ta 1890'dan beri, daha Üstad Hazretleri ben diyor genç bir delikanlıyken o günden bu yana hatta rüyalarda takip eden ve o sevda ile her şeyi terk eden birisi size güzelce cevap verebilir. Kendisini tanımlıyor yani. Bunu ben çocukluk aşkım, rüyam, gençliğimden beri dile getirdiğim hakikat. Bunu ancak size öyle birisi tanımlayabilir.